Divan kurulu etliye sütlüye karışmamayı sergileyerek maalesef Beşiktaş camiasını bu duyguya alıştırdı. Divan etliye sütlüye karışmaz. Ben bunu yaşamış bir de yöneticiyim. Yani taraftarın dışında bunun acısını yaşamış bir yöneticiyim. İsterdik ki divanda arkamızdan her şeye atacak bir tweet bulan divanımız, kurullarımız, isterdik ki onlar da birer tweetle, açıklamayla, bu sertlikte açıklamayla arkamızda dursunlar. Ha durmadılarsa ertesi sabah gelsinler kulübe geldiğimizde, ya kardeşim biz sizin bu konuşmanıza katılmıyoruz. Doğru değil bu konuşmanız. Uygun değil bu konuşmanız. Neyse fikirlerini söylesinler. Böyle bir şey hiç olmadı. Şimdi böyle olmayacak. Galatasaray maçında Beşiktaş'ın yanlışı mı var? Beşiktaş'a yapılan yanlışlık mı var? Affedersiniz. Ben divan başkanı olarak çıkacağım. Lafımı söyleyeceğim. Söylemem gereken lafı. Kaç para cezası kardeşim? Kulübün yetkili kurullarında çalıştığımız için muhtemeldir. Talimatları yeni halini görmedim ama muhtemeldir kulübe ceza gelecek. Vereceğiz cezamızı, çıkacağız işin içinden. Yani bir göreve soyunuyorsanız oturduğunuz koltuğun hakkını vereceksiniz. Öyle bir şey yok. O yüzden biz divan olduğumuzda bu eskiden böyleydi. Daha önceden böyle değildi.